Bir, iki, bir, iki. Hem bedeni hem kulağı sağlam olacak dansözün. Ritmi içine gönderecek. İçinde çalkalayacak, gözlerinden fışkırtacak. Devam kızlar.
Abla, babam söylediydi. Kobra diye eski bir dansöz varmış. Bastonuyla sevişir, orgazm olurmuş dans ederken. Doğru mu? Ah abla!
Kobra deme.
Abla dur yapma!
Kaltak. Kobra deme.
Ah!
Ay kız, seyrettin mi Asena'yı dün televizyonda? Ay gözüm çıksın, biz ondan daha güzel oynuyoruz vallahi billahi.
Kız, bırak şimdi Asena'yı Masena'yı.
Ha? Vay be. Tamam, tamam. Evet. Kalça atışına dikkat et. Ritmi bozmadan. Evet kızlar. Ritmi hiç bozmuyorsunuz. Devam ediyorsunuz. Evet, evet, evet. Kobra da dans dersi veriyormuş ha. Vay be. Hadi be, kaynanamdan betersiniz. Kaldırın götünüzü biraz. İkiliye geçin. Kimmiş o kız, öğrenin bana.
Kollarını indirme, düz tut. Ha?
Of.
Ne oluyorsun Kanarya?
Ama abla senin yüzün gülmeyince benim içim rahatlamıyor ki. Şöyle yüzün birazcık gülse.
Aa, ders yapıyoruz kızım.
Ama abla senin yüzün gülmeyince benim içimden bir şey yapmak gelmiyor ki. Bak ben senin yüzünü güldürmesini bilirim şimdi.
Ay, ne yapıyorsun?
Onun arabası var, özel mi özel?
Ne yapıyorsun Kanarya?
Tamam sen şimdi kapat, ben seni sonra ararım. Ortalık sakinleşince, ortalık sakinleşince ben seni ararım.
Onun arabası var, özel mi özel, şoförü de var, güzel mi?
Allah ikiniz de kahretsin köpekler!
Neydi neydi?
Gel bakalım. Ne konuşacaksan konuş. Benim diyeceğim bir şey yok.
Sana oryantali yasakladım. Kimseye el vermedim de neden bu Kanarya diye düşünüp kızıyorsun değil mi? Bak, bu kızın kocası bu memleketin yetiştirdiği en önemli müzisyenlerden, bestecilerden biriydi. Konservatuvarda bile dersler veriyordu.
Sonra da gidip bu sümüklü çengiyi mi aldı? Hah, kariyeri doruğa çıkarmış amcam.
Bızırdama da dinle. Bana aşıktı o çocuk. Ama platonik. Ben bilmezi oynadım.
Sonra ne oldu? Hulusi Kentmen kapıyı açtı. Hayır, olamaz mı dedi. Öf, yeter anne. Sıkıldım, ben gidiyorum. Semih'le buluşacağım.
Bir de sakat kaldı benim yüzümden. Hayatı bitti adamın.